Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün size yaşlılık nedir bilmeyen, yüzlü yaşlarına rağmen yaşlanmayan bir sahabeyi kiram efendimizin hayatından bahsedeceğim. Bu sahabi efendimiz nasıl bu kadar dinç kaldın sorusuna öyle bir cevap veriyor ki bu sorunun cevabında nice hikmetler saklı. Acaba bu sahabi efendimiz spor yaparak, diyet uygulayarak, sağlıklı beslenerek mi yüzlü yaşlara kadar yaşadı? O uzun süre yaşamanın arkasındaki sır ne? İşte bütün bu soruların cevabını Saib bin Yezid radıyallahu anh bizlere haber veriyor. Nitekim ona bu soruyu soran ravi hadisi şerifi aktarmadan önce şöyle diyor. Ben Saib bin Yezid'i gördüm de o doksan dört yaşında olmasına rağmen dinç ve sağlıklı idi ve bana anlatmaya başladı. Ben bugün güzelce görebiliyorsam, her şeyi işitebiliyorsam bunun tek bir sebebi var. Bir duai Resulillah. Bunun sebebi borçlu olduğum şey Resulullah'ın duasıdır. Ve anlatır. Teyzem beni kolumdan tutup Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına götürdü. Yanına götürdü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle söyledi. Ya Resulallah, bu benim kız kardeşimin çocuğudur. Hastadır, halsizdir. Ona bir dua etsen, ona bir dua etsen de şifa bulsa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim başımı okşadı, bana dua etti. Benim için Allah Teala'dan şifa diledi. Sonra da abdest aldı. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın abdest alırken kullandığı suyu içtim. İşte bugün ben hala görebiliyorsam, duyabiliyorsam, bu yaşıma kadar dinç kalabildiysem o Efendimizin bana dua etmesiyle alakalıdır. Nasıl olmasın ki Efendimizin dua ettiği biri nasıl şifa bulmasın ki? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar Allahu Teala'ya sevgili ki Allah Teala bırakın onun dua ettiği kişileri muhafaza etmeyi, onunla aynı sokakta yürüyen, aynı gökyüzüne bakan, komşuluk yapan müşrikleri bile helak etmedi. Allah Teala'ya baş kaldırmalarına rağmen, Allah Teala'ya isyan etmelerine rağmen Allah Teala müşrikleri cezalandırmadı. Onlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşuluk yaparken, hemşehrilik yaparken azabını indirmedi. Nitekim müşrikler o kadar azdılar, O kadar sapkınlaştılar ki Enfal suresinde anlatıldığına göre şöyle dediler. Ve iz galullahümme, onlar dua etmeye başladılar ve dediler ki Allah'ım in kâne hâzâ huvel hak, eğer bu Muhammed aleyhissalatu vesselam denilen kişinin söylediği doğruysa, min indik, gerçekten o senin gönderdiğin bir peygamberse, fe emtir aleyna hicareten mines semâ, öyleyse gökyüzünden bize taş yağdır da helak olup gidelim ya da bize herhangi bir azap indir de yok olalım, helak olalım. Eğer gerçekten onun söylediği doğruysa diyerek Allah Teala'ya baş kaldırdılar. Ona tabiri caizse kafa tuttular. Allah Teala kendine karşı kibirlenen, kendine baş kaldıran, isyan eden Nuh Aleyhisselam'ın ümmetini, Nuh Aleyhisselam'ın halkını helak etti. Lut Aleyhisselam'ın halkını, kavmini helak etti. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini helak etti. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la hemşerilik yapan, komşuluk yapan bu insanların bu baş kaldıran bu isyankar cümlelerine şu şekilde cevap verdi. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Ey Resulü Zişanım, sen bu müşriklerin, bana isyan eden bu insanların arasında bulunduğun müddetçe, onlarla aynı havayı teneffüs ettiğin müddetçe, onlarla aynı sokaklarda gezip aynı çarşıda alışveriş yaptığın müddetçe, onlar senin sesini duyup gözünü gördüğü müddetçe ben onlara azap etmem. Ben onlara azap etmem. Ancak hicret edersin, aralarından ayrılırsın da öyle ben onlara azap ederim. Sen onların yanındayken ey Resulü Zişanım, ben o müşriklere azap edecek değilim. Ya demek ki biz Resulullah Efendimizin sevgisini kalbimizde taşıdığımız müddetçe, onun sünneti seniyesini yaşattığımız müddetçe, ona karşı görevlerimizi yaptığımız müddetçe, kalbimizde onun ismi şerifi anıldığı müddetçe Allah Teala bizi de inşallah cehennem azabına, cehennemine atmayacaktır. Öyleyse genç kardeşim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi tıpkı Saib bin Yezid'de olduğu gibi göze şifadır, kulağa şifadır, sağlığa şifadır. Ama en önemlisi gönle ve ruha da devadır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seven bir gönlü cehennem azabı yakmaz. Allah'a şirk koşan müşrikleri bile azap etmeyen Allah, sırf Resulü Zişan'ının hürmetine, senin kalbindeki Resulullah sevgisinin hürmetine de seni Allah'ın izniyle cehenneme atmaz. Allah hepimizi Saib bin Yezid gibi Resulullah'a layık bireyler eylesin. Onun sevgisini gönlümüzde daim eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.